Herkese canı gönülden selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere minik acı kapya biberden yağlı turşu tarifini paylaşacağım. Yaz kış vazgeçilmez olan bu lezzetli tarifimi mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapılışına geçelim. Keyifli seyirler. Yağlı turşu tarifim için toplamda iki baş sarımsağın kabuklarını güzelce soydum ve yıkadım. Şimdi iri bir şekilde iki üç parçaya bölerek doğrayalım. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir kısım olursa lütfen yorumlarda belirtin. Sirkeli suda bekleterek güzelce yıkadığım minik kapya biberlerimin uç kısımlarını bıçak yardımı ile ortadan ikiye kesiyorum. Bunu yapmamdaki sebep hazırlamış olduğum yağlı sosun biberlerin içine iyice nüfuz ederek lezzetini artırması için. Sizler de tarifime birebir uyarsanız aynı lezzeti yakalayacağınızdan eminim. Biberlerimiz de hazır olduğuna göre artık turşumuzu yapım aşamasına başlayabiliriz. Ben biberlerimi rahat karıştırabilmek için büyük geniş bir tencere kullanıyorum. Eğer sizin de evinizde bu tarz tencereniz varsa onu kullanmanızı tavsiye ederim. Tencereye ilk olarak üzüm sirkesini ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağının ölçüsü üç yüz milimdir. Ardından yine aynı bardakla bir buçuk su bardağı içme suyunu ekliyorum. Sonra bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Son olarak bir yemek kaşığı kaya tuzu, bir tatlı kaşığı limon tuzunu tencereye ilave edip güzelce karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını kapatarak hazırladığım sosun kaynamasını bekliyorum.
Kaynayan sosun içerisine iki buçuk kilo kapya biberlerimi ekliyorum. Ardından doğradığım iki baş sarımsakları da üzerine ilave edip nazikçe zarar vermeden karıştırıp tencerenin kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte turşumu pişmeye bırakıyorum. Ara ara karıştırarak toplam yirmi dakika boyunca pişireceğim. Bu arada kavanozda yer kaplamasın diye ben biberlerin ucundaki sapları da kestim ama dilerseniz kesmeden de yapabilirsiniz. Eğer turşu çeşitlerini seviyorsanız bu tarifimi denemeden geçmeyin. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça pratik ve zaman almıyor. Dilerseniz malzemeleri iki katına çıkartıp daha fazla turşu da hazırlayabilirsiniz. Eğer tarifimi denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyor olacağım. yirmi dakikanın sonunda yağlı kapya biber turşumuz artık hazır. Hemen sıcak sıcak güzelce steril ettiğim kavanozlara büyük huni yardımıyla boşaltacağım. Biberleri kavanoza alırken lütfen özen gösterin. Yumuşak olduğu için dağılmalar olabilir. Bu aşamada dikkatli olmanızı öneririm. Biberleri kavanozlara boşalttıktan sonra tencerenin dibinde kalan suyu da eşit bir şekilde kavanozlara dağıtalım.
Ve yeni kapakla ağızlarını sıkıca kapatalım. Daha sonra kavanozları ters çevirerek her ihtimale karşı bozulma olursa diye bir gün bu şekilde bekletelim. Aynı gün içinde de açıp tüketebilirsiniz. Ben küçük kavanozun bir tanesini hemen sizler için açıp sunumu hazırlayacağım. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün de çok güzel bir tarifin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve faydalı buluyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tariflerimden anında haberdar olmak için lütfen bildirim zilini de açmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.